Ne vakit işte yolsuzluk iddiaları havada uçuşsa internet yavaşlatılır, bazı sitelere erişim engeli getirilir. Onu düşünen de oldu. 6-7 yaşında çocuğu gördünüz. TikTok'um var, Facebook'um var, Instagram'da fotoğraf paylaşıyorum diye saymakta. Hayat hızla değişmekte. Bu sabah ben uyandığımda İçişleri Bakanlığı'nın bir mesajını gördüm telefonumda. Korktum da açıkçası, ne eyvah dedim, ne oldu, bir dava mı var, bir şey mi var? Sadece bana gönderilmemiş, herkese gönderilmiş meğer. Uyarıyorlar. Diyorlar ki sosyal medyadan yurt dışı kaynaklı görüntülü aranarak tehdit ve şantaja maruz kalmamak için tanımadığınız kişilerden gelen görüntülü aramaları reddediniz. İçişleri Bakanlığı. Kim arayacak yurt dışından görüntülü? İşte eş dost yurt dışında olan arkadaşlar ararsa onlar arar. Bilmediğim numarayı da açmam ama acaba sonradan aklına geliyor insanın. Sedat Peker bir dönem görüntülü konuştuğu kişilerin görüntülerini sonradan yayınladı. Nasılsın abi diye konuşanlar vardı. Benim aklıma o geldi mesela. Neyse, SMS'le AKP'ye üye olduğunu öğrenmiş hanımefendi de. Bu durumda olanlar var mı? Tweet atarsanız memnun olurum. Diyor ki benim o partiyle hiçbir ilgim yok. Nasıl beni üye yapmışlar bilmiyorum. Büyük bir hata var. Benim davalarım zaten başımdan aşmış. Ben davalarla uğraşıyorum. AKP üye olmam söz konusu değildir diyor. Bir örnek varsa benzer durumda olanlar, belki başka partilere üye yapılmış olanlar da vardır. Konuşalım.
Telefonuma gelen kısa mesajla AKP üye yapıldığımı öğrendim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakaretten 11 kez ceza alan üniversite öğrencisi Emine Akbaba, telefonuna gelen bir mesajla AKP'ye üye olduğunu öğrendi.
Rights lawyers say you have 100,000 Turkish citizens who've been investigating just for insulting you.
Siz bunlara inanıyorsunuz.
Erdoğan Amerikan televizyon kanalına böyle demişti. Ama İzmir'de yaşayan üniversite öğrencisi Emine Akbaba hakkında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakaretten pek çok kez işlem yapıldı.
Bugüne kadar hakkımda onlarca soruşturmayla ve dava süreciyle karşılaştım. Bunların tamamı da Cumhurbaşkanı hakaret suçlamalarıydı. Ve 30'a aşkın yargılandığım davanın 11'inden de Cumhurbaşkanı hakaret ettiğim gerekçesiyle ceza aldım.
O soruşturma ve cezaların ardından geçtiğimiz günlerde aldığı bir mesaja şaşırdı. Mesajda ailemize hoş geldiniz. Sayın Emine Akbaba, üyelik işlemleriniz başarıyla gerçekleştirilmiştir yazıyordu. O mesajı gönderen Adalet ve Kalkınma Partisi'ydi.
AKP üyeliğimin gerçekten olup olmadığını sorgulamak için E-Devlet'e girdiğimde Buca AKP ilçe teşkilatına aktif üyesi olarak göründüğüm için AKP Buca teşkilatına herhangi bir rızam olmadan nasıl üye yapıldığımı sormak için aradığımda yetkili bir kişinin bana TC kimlik numaralarının karıştığını, sistemsel bir hata olduğunu, E-Devlet üzerinden istifa edebileceğimi söylediler.
Sistemde bir hata olduğu, kimlik numaralarının karıştığı söylendi. Akbaba AKP'den istifa etti E-Devlet üzerinden. Ancak bilgilerin nereden alındığı sorusu yanıtsız kalmış.
Bugüne kadar bilgilerimin nereden alındığı sorusuna bir cevap alamasam da resmi araçlar tarafıyla ben pandemi sürecinde Buca Kaymakamlığı aracılığıyla nakdi yardım da almıştım. Bilgilerimin de doğrudan kaymakamlık tarafından paylaşıldığını düşünüyorum.
Bu sebeple yargı yoluna gitmeye hazırlanıyor şimdi.
Rızam ve herhangi bir onayım olmadan AKP üye yapılmam hakkında Avukatımla beraber yasal süreci başlatacağım. Bütün suç duyurularını gerçekleştireceğim.
Aynı durumda olan var mı içinizde? Atın tweetlerinizi, gönderin, bir öğrenelim bakalım. Şimdi aklımıza geldi, Pandora'nın kutusu açıldı, Türkiye'yi ilgilendiren bazı belgeler de saçıldı, o yüzden mi diye, ama onunla bir ilgisi yok, teknik bir problemmiş. Pandora'nın kutusundan Türkiye ile ilgili bir Rönesans Holding çıktı. Dün akşam açıklama yaptı holding. Dedi ki işte saray inşaatını yaptık, evet bittikten sonra yurt dışına vergi cenneti olarak adlandırılan yere para transferiyle ilgili iddialar gerçeği yansıtmamaktadır dedi. Bir iddia daha var. İşte Türkiye'den 220'den fazla isim yer alıyormuş bu belgelerde. Onlardan biri de paralel yapı soruşturması kapsamında tutuklu eski AKP milletvekili İlhan İşbilen'in eşi Nebahat Evyap İşbilen. Belgelerde diyor ki Nebahat Evyap İşbilen hesaplarına tedbir konulmadan önce vergi cennetlerinden birine 110 milyon dolar aktarmış. Önce bir haberi izleyelim.
Deutsche Welle Türkiye'nin Pandora belgeleri incelemesinden Türkiye'ye dair yeni bilgiler geliyor. Yeni isim eski AKP milletvekili İlhan İşbilen'in eşi Nebahat Evyap İşbilen. İlhan İşbilen, FETÖ'yle bağlantılı olduğu iddiasıyla tutuklu. Belgelere göre Nebahat Evyap İşbilen 2017'de hesaplarına tedbir kararı konulmadan önce varlıklarını Türkiye'den çıkardı. 110 milyon dolar varlığını Virgin Adaları'na aktardı. Bunların 35 milyon doları nakit, 75 milyon doları bono ve senet. İlhan İşbilen, Zaman Gazetesi ve Samanyolu Televizyonu'nda üst düzey görevler üstlendi. 2011'de AKP'den milletvekili seçildi. Nebahat Evyap'la evliliğinin Fethullah Gülen'in öğüdüyle olduğu iddia edildi. Evliliğin ardından Evyap, holdingde yönetim kurulu üyeliği yaptı. Holdingin cemaat, şirket ve vakıflara para aktardığı öne sürüldü. İlhan İşbilen 14 Aralık'tan bu yana tutuklu. Evyap ailesi 10 Haziran 2015'te Nebahat İşbilen'in Evyap Holding'deki tüm hisseleri satın aldığını açıkladı. Pandora belgelerine göre Nebahat Evyap İşbilen, offshore şirketi için başvuruyu hisse devrinden sonra yapmış. 2017'de hesaplarından yüklü miktarda para çekmesi üzerine Nebahat İşbilen'in Türkiye'deki mal varlığı ve hesaplarına el konuldu. Bu tedbir kararı 2019'da kaldırılmış. Belgeler mal varlıklarının tedbir kararından bir ay önce aktarıldığını gösteriyor. Deutsche Welle Türkçe'ye konuşan Nebahat Evyap İşbilen paranın Türkiye'den çıktığını kabul ediyor. Offshore şirketle ilgili onayı ve bilgisi olmadığını söylüyor. Dolandırıldığını iddia ediyor.
Şimdi yalnız şöyle bir küçük nokta var açıklığa kavuşması gereken. Neresi vergi cenneti? Öyle bir liste var mı? Türkiye'de bu Pandora belgeleriyle ilgili bir işlem yapılabilecek mi? Bir haber hazırladık, onu ekrana geçeceğim ama sıcak görüntüler var. Şu dakikalarda İstanbul'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi zabıtasıyla polis karşı karşıya. Olan şu, görüntüler ekrana gelsin, arbede yaşanıyor adalarda. Adalarda CHP ilçe başkanının Halk TV'ye anlattığına göre, ilçe başkanı Ercan Polat'ın aktardığına göre Büyükada iskelesinin üst katı hukuki süreç sonunda yeniden İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne geçmiş. Adaların tarihinde özel bir yere sahip bir bina burası. Ve bugüne kadar Bilal Erdoğan'ın Yüksek İstişare Kurulu üyesi olduğu TÜGVA'nın kullanımındaymış. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de TÜGVA'nın değil halkın kullanımını açacağız diyor. Onarımdan geçiyor. Onarım yapmak için içerideki eşyaları çıkartacak zabıta, polisi çağırıyorlar TÜGVA'cılar. Şimdi polis TÜGVA'ya kalkan oluyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi zabıtası da hukukun gereği adalarda halk kullanabilsin diye bu binayı içerideki eşyaları çıkartmaya çalışıyor. Bize aktarılan bu, Ercan Akpolat'ın aktardığı. Halk adalarda şu anda bu iskelenin önünde bekliyor. O iskelenin üst katı tarihi bina TÜGVA'ya verilmiş ne hikmetse. İstanbul Büyükşehir Belediyesi hukuki yollara başvurmuş. TÜGVA çıkacak, halk kullanacak burayı. Yok, polis çağırmışlar. Zabıtayla polis karşı karşıya. Adalarda, İstanbul'da iskele binası belediyeye geçmiş durumda hukuken ama tahliye yapılamıyor. Durum bu. Çok somut bir örnek Türkiye'de son 2 yıldır ne yaşadığımıza dair. Gözümüz adalarda bir taraftan. Şimdi dedim ya, bu Pandora belgeleri bütün dünyayı sarstı. İşte Putin'in bağlantıları, dünya yöneten liderlerle ilgili iddialar. Peki Türkiye'ye yansıması ne olacak bunun? Yani bu vergi cenneti tabir edilen yerlere para aktarımı ile ilgili düzenlemede durum ne? Türkiye'den belli ki 220 kişinin adı geçiyor bu belgelerde. Herhalde yanlış söylemiyorum. Tabii 220'nin üzerinde isim adalara göndermişler. Okyanusta bir adaya para, milyonlarca dolar. Peki ne yapılabilir? Haberimizde saklı yanıtı.
Türk şirketlerinin offshore hesaplara, offshore şirketlere para ödeyebiliyor olmasının nedeni 2006 yılından bu yana önceleri Bakanlar Kurulu, şimdi ise Cumhurbaşkanı'nın Vergi cennetleri listesini yayımlamamasıdır.
2006 yılında vergi cennetlerine yapılan ticari işlemlerde %30 vergi uygulanması kararlaştırıldı ancak uygulanmıyor. Sebep 15 yıldır vergi cennetleri listesinin yayımlanmaması. Ne Bakanlar Kurulu yayınladı ne de Cumhurbaşkanlığı. Ortada liste olmayınca mevzuata aykırı bir durumda oluşmuyor. Yani teknik olarak Türkiye'de de vergi kaçırmanın cezası yok.
Bu liste yayımlanmış olsaydı Türk şirketleri kolay kolay offshore şirketlere para gönderemeyeceklerdi. Çünkü %30 stopaj yapmak durumunda kalacaklardı. Bu yol açıldığı için sıklıkla kullanılmaktadır.
Bu nedenle Maliye Bakanlığı harekete geçemiyor. Hazine gelir kaybına uğruyor.
Dünyada da çok büyük bir problemdir offshore hesaplar, vergi cennetleri. Türkiye için de bir problemdir. Türkiye için problem olmaktan çıkartılması için bu listenin yayımlanması gerekir. Ama 15 yıldır maalesef yayımlanmamış.
2008 yılından bu yana 7 kez varlık barışı uygulandı. Uzmanlar vergi cennetlerine aktarılan varlıkların ülkeye dönmesine yönelik varlık barışı düzenlemelerini eleştiriyor. İki sebeple. İlki, kaynağı belirsiz paranın ülkeye girmesini kolaylaştırdığı iddiası. İkincisi, sisteme giren varlıkların tekrar yurt dışına çıkarılması önünde engel bulunmaması. Deutsche Welle Türkçe'nin incelediği belgelere göre Rönesans Holding kamu parasıyla Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nı inşa ederken vergi cennetlerine 200